Meraklısına geometri serisinde B D uzunluğuyla D C uzunlukları eşit. kırk beşe otuz derecelik açı vermiş. X'in kaç derece olduğunu sormuş. Burada özel açılarımız var. otuz ve kırk beş derecelik açılar. Ama ben otuz derecelik açıyı kullanacak şekilde bir dik üçgen oluşturmak istiyorum. Hemen geliyorum. A C doğrusunu uzattım. Daha sonra da geldim. B ile birleştirecek şekilde bir diklik oluşturdum. Ve buraya dik deyip K noktası dedim. Baktım B D ile D C birbirine eşit. K noktasıyla birleştirip muhteşem üçlümü oluşturdum. Muhteşem üçlüyle artık neymiş? K D doğrusu B D ve D C doğrularına eşit oldu. Ve burayı da birleştirdim. Artık eşit. E buranın tamamı altmış dereceydi. Başka bir kalemle gösterelim. Buranın tamamı altmış dereceydi. E baktım iki kol eşit. O zaman üçüncü kol da eşit olur. Yani eşkenar üçgen olur. Burası da altmış derece oldu. Burası da altmış derece oldu. E tamamı doksandı. O zaman şu parçaya otuz derecelik açı kaldı. E doğru açı kaç dereceydi? yüz seksen derece. altmış, yüz beş. Şu parçamız kaç derece oldu? yetmiş beş. Baktım otuz, yetmiş beş. E burası da yetmiş beş derece oldu. Yani K D uzunluğuyla A K uzunlukları birbirine eşit. K D A ikizkenar üçgen oldu. Bundan sonra da dikkat edeceğiniz kısım şu. Dikliğimiz var. Şurası dik. Ve iki kol eşit. O zaman bu ikizkenar dik üçgen. Burası kaç derece yapar? kırk beş derece. Burası kırk beş derece yapar. E tamamı altmış dereceydi. O zaman x dediğimiz açı altmış olması için kaç derece olmalı? on beş derece olmalı.